Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Arkadaşlar geçenlerde hayvanlara mentol uygulaması yaptık biliyorsunuz. Ee, siz de bunun ne olduğunu, nasıl olduğunu sordunuz. Ee, şimdi marka göstermeyeceğim arkadaşlar. Tavuklar için e, içinde okaliptüs yaprağı falan var arkadaşlar. Ee, başka ne varmış? Kekik yağı, nefes açması için falan formüle edilmiş doğal bileşenler var arkadaşlar. Bunu arkadaşlar veteriner arkadaşlar da e, söylediğiniz zaman size yardımcı olabilirler arkadaşlar. E, bunu verdiğiniz zaman hayvanların üst solunum yolları falan açılıyor ve nefes alması kolaylaşıyor. Şimdi arkadaşlar bunu uygulama yapacağız. E, bunun açma kapama yönü var. Çok az bir şey. Çünkü çok etkili bir şey arkadaşlar. İçine sıkıyoruz birkaç damla. Ondan sonra kapatıyoruz arkadaşlar. Geri yerine koyuyoruz. Ee, hemen hemen hayvanlarıma on litreye yakın su veriyorum. Bu dışarıdaki suları, içerideki sulara da aynı uygulamayı yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu doldurduktan sonra e, buraya koyacağız. Hayvanlar bunu içtiği zaman arkadaşlar üst solunum, son, üst solunum sorunları hemen hemen e, azalmış ve bitmiş oluyor. Bunun da insanlar için olanı var arkadaşlar. Kekik falan, kekik yağını falan suyunuza bir iki damla e, atıp içebilirsiniz. E, sizin için hem midenizdeki e, parazitler için e, hem de nefes açı nefesinizi açması için e, çok güzel bir şey. E, kekik yağı derseniz arkadaşlar aktarlarda size verilir. Ama bu hayvanlar için olan bir, bir tık daha e, karışık. Yani içinde farklı ağaç yaprakları da olabiliyor. E, bunu şimdi arkadaşlar veriyoruz hayvanlarımıza. E, uygulamalı gösteriyoruz size de. Bunu soran arkadaşlar da hem nasıl kullanılmış olduğunu da görmüş olsunlar. E, genelde arkadaşlar kendimi pek göstermeyi sevmiyorum. E, yani benimle bir işiniz yok hemen hemen. E, benim yaptığım işlerle işiniz var arkadaşlar. Hayvanlar bunu büyük bir zevkle içecekler arkadaşlar. Çünkü e, çok güzel bir kokusu var ve hayvanlar da bunu seviyor. Şimdi arkadaşlar e, bunlarımız burada duruyor. Biz şey yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl derler ona? E, diğer hayvanlarımızı ve civcivhanemizi gezeceğiz Allah izin verirse. Bugün civcivhanemizdeki hayvanlara da ilaç takviyesi yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz civcivlerimizde belli bir ölüm, ölüm oranı oldu. Ölüm oranı olmasın diye arkadaşlar. Evet, ağacın gücü yetmedi arkadaşlar. Bakalım. Evet, böyle iyi oldu. Görüyorsunuz arkadaşlar hayvanlar e, güzel bir şekilde içiyor. Şimdi e, kamerayı alacağız arkadaşlar Allah izin verirse. Şöyle göstereyim size de. Arkadaşlar bu yağımızı kullandık. Hayvanlar şimdi bunu güzelce içecekler. E, içtikten sonra zaten bir e, suyu, normalde büyük çiftlikler bunu e, dört beş tonluk suyun içine yüz, yüz milim, iki yüz milim, üç yüz milim olarak kullanıyorlar.
E, ondan sonra e, hayvanlara e, hemen hemen bir hafta on güne kadar su bitene kadar veriyorlar. Ama bizim elimizde on iki litrelik sular olduğu için biz on litre hesap, on litre üzerinden yapıyoruz arkadaşlar. Aynı su uygulamasını arkadaşlar içeride yaptık. Allah izin verirse. E, biliyorsunuz içeride de sürekli yemleri önünde duruyor. E, yemi sürekli arkadaşlar nasıl yapıyorsunuz? E, yumurta yemi kullanıyor musunuz diye soruyorsunuz arkadaşlar. E, biz yumurta yemi kullanmıyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki tavuğunuz nasıl yumurtluyor? Arkadaşlar şimdi yumurta yeminin içinde en ağırlıklı olan şey mısırdır. E, yağlı çekirdektir. E, mermer tozu, mozaik tozu neyse bunlar gibi bileşenler vardır. Biz normalde buğdayla mısırı direkt karıştırıp veriyorduk. E, hayvanlar buğday yediği zaman mısırı şey yumurtayı kesiyorlar arkadaşlar. Biz de kesmemesi için e, buğdayı kepek şeklinde, kepekle karışık bir şekilde arpayı, e, tekrardan mısırı, ondan sonra yağlık çekirdeği hep birlikte kırdırıp e, hayvanlara öyle veriyoruz arkadaşlar. E, dediğim gibi hayvanlar bunu çok e, güzel bir şekilde yiyorlar. Hemen hemen yüzde yüzde bir yumurta alımım var. Havalar sıcak. Evet, sıcakta hayvanlar suyu şeyi kesiyor arkadaşlar. Yumurtayı kesebiliyor. Yani istediğiniz yemi verseniz de kesebiliyor. Çünkü hayvan, havalar gerçekten aşırı derecede sıcak. Ee, biliyorsunuz hayvan arkadaşlar ee, bit pire uygulaması yapıyoruz sürekli. Hayvanlarımızda haftalık kontrollerimizi yapıyoruz. Ee, sizi de bu şekilde bilgilendiriyorum arkadaşlar. Kümesimizi haftalık temizleyip haftalık hayvanlarımızın biti piresi var mı? Veya e, herhangi bir sağlık sıkıntısı var mı diye kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ee, biz yeterince uygulamalarımızı yapıyoruz. Hem sağlıklı yumurta alalım hem de hayvanlarımız sağlıklı olsun diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Ee, elimizden geleni şu anlık bu şekilde yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ha, kolay değil. E, belli bir miktar hayvanla uğraşıyoruz. Yumurtamızı topladık arkadaşlar. Öğlen sonra yumurta bırakacağım yerler vardı biliyorsunuz. E, insanlar yumurta soruyor. Ben de günlük taze bir şekilde vermeye çalışıyorum. E, vermek zorundayım. Çünkü e, köy yumurtasını ne kadar taze yerseniz iyi olur arkadaşlar. E, buzdolabında dursa belki elli altmış gün dayanabilir. Abartı olabilir belki de ama e, köy yumurtası organik yumurtadır arkadaşlar. E, horozlu olduğu için döllü yumurtadır arkadaşlar. E, ona göre e, hayvanlarınızdan civciv çıkımı yapabilirsiniz. Ben yapıyorum şu an biliyorsunuz. E, şimdi civcivhanemize gideceğiz arkadaşlar. İş, ışığımızı kapatalım. E, ışığımızı kapatalım. E, şimdi civcivhanemize gidelim Allah izin verirse. Korkmayın kızlar. Arkadaşlar hayvanlarım çok güzel bir şekilde yeme yemiyor şu anda. E, şu kullandığımız her yer arkadaşlar şu an kekik yağı falan kokuyor. Çok hani benim bile nefesim açıldı yani kokusundan düşünün hayvanlar ne olacak. Ee, şimdi arkadaşlar Civcivlerimize gidecektik. E, tavuklarımızın zevki sefasını izleyin arkadaşlar. Köylü cücüğüm, kel cücük diye geçer arkadaşlar. Bizde köy, köy kel tavuk diye geçer. Ee, ağaçların içinde deşiniyorlar. Hayvanlar küllükte deşinmeyi sever. E, küllükte deşinmek de hayvanlar için olağanüstü bir şeydir arkadaşlar. İyi bir şeydir yani. Ee, geçenlerde arkadaşlar köpeğimizi, köpeklerimizi yıkama yaptık biliyorsunuz. Gel oğlum. Gel. Şimdi köpeklerimizi arkadaşlar ee, şey aldık. Ee, kasaplardan falan kemik alıyoruz arkadaşlar. Köpeklerimize iyi bakmak için. Hafif bir uyuz belirtisi vardı arkadaşlar köpeklerimizi. İç parazitini, iğnesini. Gel oğlum. Gel. Şşt, gel. Gel. Gel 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 şımarma gel. Gel. Gel gel gel. Gel şımarma gel. Aslanım gel. Arkadaşlar bunlar insanlara çok zarar vermezler. Ta- tabii kalbinizde sıkıntı yoksa. Ee, arkadaşlar bir yaşını bir ay iki ay falan geçmiş. Tamam gel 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 gel. <laughs> Şu anlık koyuramıyoruz arkadaşlar. Bu kendimiz kendi nesilden yetiştirdiğimiz köpeğimiz. Arkadaşlar bağlanmadığı için biraz sıkıntı çıkarıyor bize. Bunlar da birbirleriyle anlaşamıyorlar tabii ki de. Arkadaşlar kendi köylü cücüklerimiz geziniyorlar, yayılıyorlar çok şükür. Ee, civcivlerimize şu an e, sağlıklarında çok şükür şu anlık bir sıkıntımız kalmadı diye umuyorum. Ee, bundan sonraki çıkan civcivlerimi civcivlerimi kendim arkadaşlar kendim bir iki gün sonra annesinin altından alacağız. Arkadaşlar şöyle civcivi tutayım. Tutabilirsem tabii. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Bura bizim civcivhanemiz oldu biliyorsunuz. Bunlara ilaçlarını verdik. Yemlerini verdik. Arkadaşlar bu benim ee, Tindet Koral tavuklarımın kendi civcivleri, kendi yumurtasından çıkan civcivler arkadaşlar. Ee, birkaç farklı renk çıktı biliyorsunuz. Ee, şöyle göstereyim. Yani birkaç renkli farklı renge de arkadaşlar popolarında yara oluşması, sonra sıkıntılar olabiliyor. Biz de onları kontrol ediyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, muhtemelen şey derler ya arkadaşlar, kanatı düzse tavuk yok, yamuksa horoz. Şimdi buna böyle bakarsak tavuk arkadaşlar. Böyle bakarsak horoz arkadaşlar. Yani böyle şeylere pek inanmayın arkadaşlar. Yani bunu herkes bilemez. Şimdi arkadaşlar bu Tindet Koral e, tavuklarımın ve horozlarımın E, şeyinde olan yumurtasından çıkan civcivim. Grimsi bir rengi var. Hafif sanki alalı beleli gibi. Biliyorsunuz iki üç farklı renk var. Güzel renk olanlar arkadaşlar e, öldüler. İshal olmuşlar, yetişemedik. Yani bir iki gün gecikmeyle çok civcivim e, telef oldu arkadaşlar. Şöyle civcivlerimi göstereyim arkadaşlar. Renklerini görüyorsunuz. Ee, çok güzel <laughs> renkler var arkadaşlar. Ee, büyüyünce ne olacaklar? Orijinal e, tindet yakın renkler vardı arkadaşlar. Yani orijinal de arada çıkmış oluyor yani. Safkan değil. yüzde yüz olması için arkadaşlar bunların ee, şey olması lazım. Amerika'daki ırk, ırk ırkının melezlendiği yerden gelmesi gerekiyor. O da bizde yok. Şu da köylü tavuğum arkadaşlar. Köylü civcivim. İlk çıkan civcivlerim. Geziyorlar arkadaşlar. Ee, çok şükür dışarı salımlarını yaptık. Ee, hamdolsun. Sağlıklar lütfen maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Nazardan çok hayvanım gidiyor. Ya siz de biliyorsunuz emek ediyoruz sonuçta. Yukarıda da diğer köpeğim var. Gel oğlum. Gel. Gel. Arkadaşlar bu bir tık daha hırçınımız. Dur. Dur oğlum. Dur. Dur. Bunu arkadaşlar kurt tasması dediğimiz bir tasma taktık. Bu biraz daha büyük. Gel oğlum. Gel. Gel. Bunlara iğne yaptığım için arkadaşlar biraz e, korkuyorum. İğne yaptığım için canları acıdı. Bunlar Anadolu çoban köpeklerim arkadaşlar. İki tane erkek birer yaşını geçmiş abi kardeş. Yani kardeşler arkadaşlar. Bunlara da iç parazit iğne hepsini yaptık. Ve arkadaşlar köpeği görebiliyorsunuz. Yani emektir baba. Gözü olanın gözü çıksın diyelim, ne diyelim. Ee, herkes bir emek ediyor. Şimdi biz bu arkadaşlara e, kemik vereceğiz arkadaşlar. Bugün kemik aldık biliyorsunuz. Civcivler. Kızlar. Bunlara kemik aldık arkadaşlar. Belli bir miktarda kemik veriyoruz ve kemiğin yanında et, e, ke, ekmek de veriyoruz. Çünkü sadece e, kemik verdiğimiz zaman çabuk bitiyor. E, dur oğlum. Dur aslanım. Dur. Dur. Gel. Şimdi arkadaşlar iki kardeşe paylaştıracağız. Biliyorsunuz e, on kiloluk bir helke köpeklere belli bir adet, belli bir sayıda ekmek ve belli bir gramajda e, şey veriyoruz. Ne derler ona? E, <coughs> belli bir adet, belli gramajda e, kemik veriyoruz. Şimdi arkadaşlar e, arkadaşlar köpeklerimize kemiği vermeden önce kaynatıyoruz ki tavuk falan yiyip o çiğ et kan kokusunu almasın diye. Buna dikkat edin. Ee, asla hayvanlarınıza direkt çiğ bir şekilde kemik falan vermeyin. Bu sizin evinize tavuk yemesine sebep olur. Bunu da kimse istemez arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar belli bir kemik, yani Bunlar taze kemik arkadaşlar. Kokmuş et bile vermiyoruz hayvanlarımıza. Ee, belli bir kürek hesabımız var. O kürek hesabında arkadaşlar e, hayvanlarımıza veriyoruz. Şu an yani nasıl diyeyim? Bunlar taze kasaptan alınmış. Parasıyla aldık arkadaşlar. Ee, önceden kemikleri herkes şey veriyordu. Ücretsiz veriyordu kasaplarımız. Maalesef artık kasaplarımız akıllandığı için arkadaşlar kemiği bile parayla satıyorlar. Ama biz de hayvan severler olarak ister istemez e, hayvanlarımıza iyi bakmak zorundayız. E,
Tuvaletim geldi.
<laughs> tamam alayım diyor kalk dur. E, oğlum çekiyordu o videoyu. Şöyle alayım. Tuvaletim geldi diyor. Sessiz bir şekilde. <laughs> Ama duymuşsunuzdur. Arkadaşlar şimdi bu kazanımız, kemiğimiz bugün aldık. Bunları kaynatıyoruz. Hayvanlarımıza veriyoruz. Eee mideniz bulanabilir aslında. Bulanacak bir şey de yok arkadaşlar. Yani e, sonuçta taze kemik kaynattık. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. E, ekmeğimizi de alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan da ekmeklerimiz var. E, hatta bu çuvalı komple alayım arkadaşlar. Çuvala ekmeği ona göre veriyoruz. E, şimdi yukarı köpeğimize gideceğiz arkadaşlar, Allah izin verirse. Şu an orada on kilo kemik var arkadaşlar, kaynamış bir şekilde. Kaynamış şekilde on kiloya yakın bir kemiğimiz var. Onu iki üç gün boyunca yediriyoruz. Dur oğlum. Dur oğlum. Gel. Dur. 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 Arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hayır. Hayır. Hayır oğlum. Arkadaşlar şimdi ekmek vermezsek çok kemik vermek zorunda kalacağız. Ee, hayır dur. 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 Arkadaşlar belli bir ekmek. Hayır oğlum. Dur. Dur diyorum. Sözümü dinle. Dur orada. Emin olun arkadaşlar. Dinliyor mu diyorsunuz da mecbur dinleyecekler. Çünkü biz bunların sahipleriyiz. Bugün söz dinletmezsek başka zaman hiç dinlemezler. Arkadaşlar bu kadar e, şeyin içine, ekmeğin içine kemiklerimizi veriyoruz suyla birlikte arkadaşlar. Çünkü kolay değil. E, belli bir sayıda, belli bir gramajda biz göz ayarı deriz arkadaşlar. Yani e, mecbur veriyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar elimizi değiyoruz ama yıkıyoruz. Mecburuz arkadaşlar. Köpeklerimize iyi bakmak zorundayız. Şimdi arkadaşlar ekmeğimizi, kemiğimizi hayvanımıza veriyoruz. Doyacağı kadar arkadaşlar. Yani şöyle demeyin. Kamera karşısında veriyorlar da kamera karşısında kamera gidince vermiyor gibi bir muhabbet olmasın. Biz hayvanlarımız karnı doyana kadar veriyoruz. Biraz sıcak, haberin olsun.
Diş seslerini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani köpeklere şu an elimizden geldiği kadar e, iyi bakmaya çalışıyoruz. Çünkü hem hava sıcak e, hem de arkadaşlar şöyle diyeyim, hastalanmaması için iğne falan vurduğumuz için arkadaşlar onların tesiri olması lazım. Bize tesiri olsun diye daha daha iyi bakmaya çalışıyoruz. E, biliyorsunuz e, her şey para. Köy yerinde normalde bunlara şey derler, yal yesin derler. Yal yiyorlar evet ama arkadaşlar yalın tek başına değer olmuyor. Bir dakika oğlum, bir dakika. Dur, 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 dur. Şimdi arkadaşlar bunları, bunu zaten arkadaşlar ayırıyor kendi. Aslında suyunu ayrı, şeyini ayrı koymayı çok istiyorum ama bazen yapamıyoruz. Karınları iyicene doysun arkadaşlar ki hayvanlar yani aç kalmasınlar istemiyoruz. Aç kalması kötü bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar içindeki ekmeği boşaltacağız. Şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi bunun biraz ekmeğe bir tık. Dur dur. Sana halledeceğiz. Şimdi bunun üstüne birazcık arkadaşlar şey dökeceğiz. Ne derler ona? Kemik suyu dökeceğiz. Ee, ekmekler biraz daha kemik koksun. Alttaki kemikleri biraz daha iyi yesin diye. Bu köpeğime bir tık daha kıyamıyorum. Abi şey kardeşler ikisi normalde. Ama şeyler arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şerbet diyoruz arkadaşlar. Güzelce arkadaşlar şerbet diyoruz ki şey olsun. Güzelce yesin arkadaş. Yani bunlara haftalık düzenli olarak iki güne bir, yani iki güne bir on kilo kemik alıyorum arkadaşlar. Ya da üç güne bir. Yani günlük akşamdan akşama arkadaşlar bir buçuk kiloyu geçkin kemik veriyoruz. Şöyle arkadaşlar yumuşasın. Bazen alamıyorum arkadaşlar. Tas gibi bir şey lazım. Bunu sırf bunun için kullanıyoruz. Hatta şuradan bir tas bulmaya çalışayım. Eski bir helke var mıdır ki? Yok gibi. Ha buldum. Evet. Babam gel bunu kullanmış. Arkadaşlar daha yeni görmedim. Şunu şöyle arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu köpeğimiz ağız tadıyla bunu yesin. Karnını doyursun. Gel oğlum. Gel aslanım. Gel. Gel Herkülüm gel. Şöyle arkadaşlar. Gel aslanım gel. Gel. Arkadaşlar suların önünden ayırmıyoruz. Günlük taze su vermeye çalışıyorum. Gel oğlum. Gel bir dakika gel. Gel gel gel. Hafif uzak olsun. Al oğlum. Ah. Arkadaşlar bu bunu ağız tadıyla şimdi hem ekmeğini hem şeyini yiyip karnı ağzına kadar doyacak inşallah. Akşamdan akşama veriyoruz. Çünkü köpekler gündüzleri uyur. Geceleri ayakta durur. Biliyorsunuz biz de ona göre davranıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Ee, yorum yapıp beğenebilirsiniz. Ee, teşekkür ederim şimdiden. Allah'a emanet olun. Hayırlı seyirler dilerim.